Selamun aleyküm arkadaşlar. Ne var ne yok, nasılsınız? Ben çok fena gırip oldum. Hastaneye de gideceğim birazdan. Şu anda saat 3, 4 vardır. Şöyle hurmalarım kurudu, hurmaların saplarını alıyorum. Yani iplerinden de ayırmış oluyorum bu arada. Şöyle dedim gitmeden Efe'ye dedim sobanın üstünden al bunları. Ben yatıyorum, sabahtan beri yatıyorum. Dün biraz zaten boğazlarımda yanma vardı. Dün akşam birden çok fena oldum. Hep hapşır hapşır hapşır. Boğazlarım yanıyor, burnum yanıyor. Çok fenayım. Neyse bu sabah işte kalktım, daha kötüydüm. Sobayı yaktım hemen. Kolay şeylerden kahvaltı hazırladım. Biraz bir şeyler atıştırdım, yattım. Sonra Efe'ye dedim işte, Efe dedim sobanın üstünden hurmaları al. Soba yanıp duruyor. Hurmalar orada iyice tahta gibi olacak. Efe de aldı sağ olsun. Ama üst üste dedim gene belki bozulur. Şöyle hem iplerinden ayırayım hem de üst üste durmasın. Siz ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Sizde ne var ne yok? İnşallah kimse gırip değildir. Çok fenayım. Biraz kendime geldim. Gırip ilaçları vardı. Soğuk algınlığı ilaçları vardı. Sabah 2 tane hap onlardan içtim. İnan onlar biraz iyileştirdi beni. Şimdi mecbur ayaklandım ki şeyle otobüslerle Akyazı'ya Kumköprü'den, yani benim bulunduğum köyden şeye gideceğim, Akyazı'ya. Akyazı'dan Adapazarı otobüslerine bineceğim. Adapazarı otobüslerinden inip biraz yürüyeceğim. Devlet Hastanesi araştırmaya gideceğim. Orada da kim bilir ne kadar sıra bekleyeceğim bilmiyorum. İnşallah yoktur sıra. 7.30'da burada ol dediler. Yani ne kadar beklerim onu da bilmiyorum. İlk defa beyin tomografisi çektireceğim. Ne kadar bekleniyor, ne kadar sıra oluyor. Oraya gideceğim işte. Sonuçları bana verirler mi bilmiyorum ama sonuçları genelde doktorların bilgisayarına gönderiyorlar. Yeter ki olsun, temiz çıksın da nereye gönderirlerse göndersinler. Gideceğim işte. Gitmeden de dedim ki biraz vaktim var. Şunları dedim yapayım. Ondan sonra Çarşamba günü de şeye gideceğim. Genetik teste gideceğim çarşamba günü. Saat 9.30 galiba. Ya 9.30 ya 9.40 öyle o aralar. Orada olmam lazım. Evden kaçta çıkacağım? Evden 7'de 7 arabasına binmem lazım. Ben şimdi buradan 5 arabasına bineceğim. 5.30'da Akyazı'dayım. Oradan 6'da kalkar diye düşünüyorum. Ya da 6.15'te kalkar. Öyle böyle anca bulurum orayı. Minibüslerle öyle oluyor. Sonra işte eşim dedi ki bana, o şimdi işe gitti. O ustabaşı olduğu için arkadaşlar, hani bırakıp da beni götürecekti ama şimdi işçiler oraya gidecek iş yerine. Ne kadar mal yapacaklar, ne kadar makineye ne takacaklar bilmedikleri için eşim onlara anlatıyor işte şöyle yapın böyle yapın diye. Şimdi mecburen ben giderken gideceğim. Beni arayacak sonra işte. Çekim bittikten sonra tomografi beni almaya gelecek. Dedim ben kendim gelirim dedim ama dedi çok beklersin zaten dedi hastasın. Ben dedi fabrikada işleri yoluna koyayım. Seni dedi almaya gelirim. Şey yapma dedi. Hasta hasta dedi. Yollarda dedi araba bekleme. Öyle işte bakacağız durum ne olacak. Eğer erken biterse işim eşimi aramayacağım. Kendim gelirim diye düşünüyorum. O da kızıyor. Dedim erken biterse ben kendim gelirim. Ya dedi kaçta biterse bitsin ara beni dedi. Hastasın diyorum sana dedi. Sen hala ben kendim gelirim diyorsun diyor. Oh, şöyle bugün de çocuklar odun taşımışlar biraz ahıra. Ben yatıyordum. Eşim de çarşıya gitti. Eve alışverişi yapmış. Elif yerleştirmeseydi çekecektim. Elif hepsini yerleştirmiş. Sağ olsun ben evde hasta yatıyorum diye hepsini yerleştirmiş. Evde de bayağı eksik vardı. Birkaç eksik bir şeyler almış ama o da ben yoktum diye herhalde. Ben gene iyi güzel alışveriş yapmış yani. Çoğu eksikleri almış. Sağ olsun eşim. Ben hasta yattığım için yani ben uyuyordum zaten. Uyurken gitmiş. Hiçbir şekilde de hani uyuyorumdur diye aramamış. Dedi ki yarın ya da öbür gün yine gideriz dedi. Eksik ne varsa dedi onları da dedi senle alırız. Ben dedi aklıma gelenleri dedi aldım. Bayağı da güzel alışveriş yapmış. Elif de yerleştirmiş sağ olsun. Hiçbir şeyimiz kalmamıştı arkadaşlar. Bazen öyle bir an oluyor ki Allah korusun aynı kıtlık gibi her şey birden bitiyor.
Onu da hepsini gitmiş almış. Allah razı olsun. Ufak tefek eksikler kalmış. Onları da başka zaman inşallah alırız. Ekmek arası yaptırmış. Söylemiş miydim? Ben yemek yapamam diye ekmek arası yaptırmış döner. Şimdi Elif'le beraber yedik. Eşim de çarşıda yemiş. Yemek yapmaya uğraşmayayım diye. Efe yiyor şimdi de. Efe oturdu. Efe'yi çağırdık. Efe öbür evdeydi. Şimdi o yiyor. Öyle arkadaşlar, çekim yapabilir miyim bilmiyorum. 5 arabasıyla gideceğim. Ondan sonra giderken çekim yapabilir miyim? Yani gücüm kuvvetim yerinde olur mu bilmiyorum. Ter döküyorum sürekli. Dışarıda da bir rüzgar var. Bu rüzgar da hiç iyi gelmez benim bana. Terleyeyim bir de. Ne yapacağım bilmiyorum. Mecbur gideceğim. Mecburum yani. Dedim ertelettirelim mi dedim eşime. Akşam çok kötüydüm. Sabah işten geldi eşim. Dedim ki Mustafa dedim erteletelim mi dedim. Hayır dedi, erteletemeyiz. Onkoloji doktorunun dedi üzerinde hani barkodu var, tarihi var. Hani gün geçirmememiz lazım dedi. Oradaki sekreterler eşim ayarlıyor öyle şeyleri. Beni oturtuyor bir kenara onkoloji bölümünde. Onayını, bilmem mühürünü, kaşesini eşim ayarlıyor. Hemşireler demişler ki zamanını geçirmeyin. Zamanını geçirirseniz buradan tekrar doktordan bir onaylı kağıt almak zorunda kalırsınız. O yüzden dedi eşim erteletemeyiz Gülizar dedi. Çünkü dedi tekrar dedi Korucu'ya gidip onkoloji doktorundan dedi yeniden aynı kağıdı almamız gerekiyor dedi erteletirsek. O yüzden dedi erteletmeyeceğiz. Ne olursa olsun dedi çektirmen lazım dedi. Neyse ben götüreyim seni dedi gene de Allah razı olsun. Sonra dedi giderim işe. Dedim şimdi sen oraya gideceksin. Aklın hep orada olacak. Çünkü hangi makineye ne takılacak, hangi makineden ne parça çıkacak. Yani onları anlatman lazım. Anlatmadığın için de aklın hep orada olacak. Ben dedim bir şekilde zor bela gideyim. Sen dedim almaya gelirsin. Hem dedim işini ayarlarsın, kafan rahat olur. Tamam dedi o da. Az önce çıktı gitti. Ben de dedim şunları rahatlatayım da şöyle alayım buradan. Gene de üst üste oldu. Şu tepsidekinin içini dökeyim değil mi Elif?
Hı hı.
Şimdi bir kısmını buraya alayım. Arada bazı yaş olan böyle çok aşırı yumuşak olanlar var. Onları da üst üste koymayayım ki. Şuraya getireyim. Bunun içini temizleyeyim tepsini. Buradakileri buraya dizeyim. Böyle arkadaşlar.
Böyle arkadaşlar kurabiye gibi dizdik bunları. Burada da hemen sobamız yanıyor. O yüzden hemen dedim şey yapmayayım, dolaba kaldırmayayım. Böyle zaten gerçekten lokum gibi olmuş, çok güzel olmuş. Belki hastaneden gelince şöyle kendime güzel okkalı bir Türk kahvesi yaparım. Yanında da bir tane hurma yerim. Şöyle hurmalarımız yemeğe hazır. Ama yine de dediğim gibi kaldırmaya cesaret edemedim. Biraz daha dedim çeksin kendini. Çünkü bazıları daha yumuşak. Buna da şükür arkadaşlar bu kadar oldu. Yani hepsi de bozulabilirdi. Yine yiyeceğimiz kadar çıktı. Öyle yani. <clears throat> Durum böyle. Ben gideyim. Daha saatim gelmedi ama hazırlanayım anca. Toparlanır çıkarım. Hazırlandım, dışarıya çıktım arkadaşlar. Şurada biraz odun vardı. Efe orayı taşımış. Ahırın içine. Nasıl da rüzgar var. Elif buradan biraz taşımış. Çocuklar bugün ben yatarken iş yapmışlar arkadaşlar. Halbuki ben onlara, ay yavrularım benim. Bakın odun atacağım yeri açmışlar şöyle. Anne benim bebelerim büyümüş. Şöyle atmışlar bayağı bir. Buralar hep doluydu biliyorsunuz, tencere, çim biçme makinesi, tarlada giyeceğim bilmem bir şeyler doluydu buralar. Bakın şöyle şuralara getirmişler her şeyi. Yavrularım benim. Buraya odun taşımışlar. Allah razı olsunlar çocuklarımdan. Ben hastayım diye iş yapmışlar. Ay nasıl duygulandım. Allah razı olsun çocuklarımdan. Efe spora gitti. Elif evde. Kapısını kilitlesin otursun. Hadi görüşürüz Elif. Kapını kilitle otur annem. Hadi. Hadi görüşürüz. Kapını kilitle ben gitmeden. Ah. Nasıl güzel rüzgar var ama bana iyi gelmiyor işte bu rüzgar. Kızım kapısını kilitledi. <laughs> Şu demir kapıyı kapat bak, balkona köpek girer, o deterjan şeyini yırtar. Deterjanı şey yapar kızım. Hadi ayağına çorap giy annem. Bak ben hasta oldum. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet ol. Ben de dün halamla konuştum bu sabah da. Bu sabah dediğim saat kaçtı bilmiyorum. Ben uyuyordum. Sabah gibi geldi bana. Neyse. At kestanesi diyeceğime eşek kestanesi demişim. Videoda ben onu fark ettim de. Halam da bana söyleyince güldük. At kestanesi değil diyor. Pardon, eşek kestanesi demişsin. At kestanesi dememişsin diyor. Gülüyor. Evet, at kestanesi. <laughs> Neyse, çıkayım ben yola, arabayı da kaçırmayayım. Lak lak yaparken.
Meradan hayvanlar geliyor.